Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte sevgili İkizler Burcu, yükselen Ay Burcu İkizler olan ikizler etkili arkadaşlar için e, aşk hayatı özelinde bir açılım yapmak istiyorum. E, hazırsanız, odaklandıysanız şöyle detaylı bir şekilde, kapsamlı bir şekilde bakalım. E, bugün sizlerle birlikte nasıl etkiler alacağız? Tabii ki yorum yapan, beğenen e, ve kanala abone olan kişilere niyet ediyorum. Bunu da altını çizelim. İnşallah güzel etkiler alalım, odaklanalım. Bakalım ikizleri neler bekliyor. İlk olarak burada kılıç dörtlüsü, değnek dörtlüsü, para dörtlüsü ve kılıç şövalyesi. Şimdi sevgili ikizler etkili arkadaşlarım, öncelikle tabii ki bu bir kolektif açılım. Daha net tarih, daha bireysel, kendinize özel, e, kapsamlı uzun uzun konuşmak için Eftal Tarot Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Ama burada kolektifte birçoğunuz için inanılmaz hareketli, inanılmaz renkli bir dönem başlıyor. Şu an birçoğunuz için belirsizlik, sessizlik, bilinmezlik, bir takım hani boşluk enerjileri söz konusu olabilir. Ya da tam olarak stabil bir konumda hani ne ileri ne geri, ne uzayıp ne kısaldığınız bir dönem döngü içerisinde olabilirsiniz. Lakin sevgili ikizler etkili arkadaşlarım, burada özellikle sizlere aktarılması gereken en önemli detay aslında şu an içerisinde bulunduğunuz dönem ve döngü fırtına öncesi sessizlik olarak adlandırabilecek olduğumuz bir dönem ya da döngü diye düşünüyorum. Çünkü burada baktığım zaman sizler için gerçekten Kılıç Şövalyesi ile birlikte özellikle belki bir süredir beklediğiniz adımlar, hamleler, kişiler, durumlar, aşk hayatı özelinde bir süredir e, sessizlik, sakinlik, stabil enerjiler, ne ilerleme ne gerileme enerjileri hakimse burada yaşayacağınız çok büyük hareketlilikler sonucu e, gerçekten ama gerçekten çok da aslında iyi sonuçlar, iyi döngüler yakalayabilecek olduğunuz bir dönemi e, başlatma ihtimali sizler için gündemde söz konusu hale gelecek diye düşünüyorum. Özellikle burada Kılıç Şövalyesi kartıyla şunu görüyorum. Aslında çok fazla hızlı hareket etmeniz, aceleci bir tavır sergilemeniz ya da hızlı enerjilerde olmanıza hiç gerek yok. Yani burada Kılıç Şövalyesi ile şunu söyleyeyim. Biraz daha bu e, fırtına öncesi sessizlik dönemi dediğimiz dönemin bitmesiyle birlikte zaten sizler adımlar alan, hareketliliklere tanıklık eden özel bir şey yapmanıza gerek kalmadan para dörtlüsüyle sadece bekleyerek, sadece aslında e, birazcık belki analiz yaparak, gözlem yaparak veya taktiksel yaklaşarak, sessiz kalarak aslında adımlar aldığınızı, hareketliliklerin sizler açısından başladığını göreceksiniz. Yani burada aslında sessizlik dönemi akabinde Çok hareketli bir süreç sizler için başlayacak ve bu hareketli sürecin akabinde de gerçekten mutlu, gerçekten huzurlu ve yüksek enerjili bir döneme ilerleyeceksiniz diye düşünüyorum. Dünya kartı, Kupa Kralı kartı, Adalet kartı ve Değnek Beşlisi kartı. Şimdi ikizler etkili arkadaşlarım, burada geçmişte ya da güncelde bir kaos çemberi içerisinde olduğunuzu görüyorum. Ne anlamda derseniz, bir takım tartışmalar, mücadeleler, kalp kırıklıkları, söylenen sert sözler, araya giren engeller, yani aslında şu anki sessizlik dönemi veya şu anki beklentilerinizi alamadığınız, hiçbir işe yaramaz olarak görebilecek olduğumuz bu dönem aslında Kupa Kralı kartı ile birlikte akabinde saf sevgi, mutluluk, tartışmalardan, sıkıntılardan, olumsuzluklardan uzak ve adalet kartı ile sizler için gerçekten tam anlamıyla hak ettiklerinizi veren bir e, döngüye doğru, veren bir sürece doğru sizleri taşıyacak diye düşünüyorum. Bu yüzden bana kalırsa sevgili ikizler etkili arkadaşlarım, özellikle ama özellikle e, tabii ki bazı burçlar çıkmış, yengeç, akrep, balık etkisi var ama burada gerçekten saf sevgi verecek, sizler için dünya kartıyla evlenmek isteyenleri evliliğe götürecek, beklediği adımlarla ilgili beklentilerini karşılayacak, tam anlamıyla bir bütünleşme, bir tamamlanma, sonuca erme, sonuçlanma yaşayacak olduğunuz bir dönemi sağlayacak bir partner kapınızı çalacak. Bu tabii ki kimileri için yeni bir kişidir, kimileri için ise yeni bir kişinin ötesinde tamamen farklı, tamamen başka, hatta bambaşka bir kişi olabilir diye düşünüyorum. Özellikle burada sevgili ikizler etkili arkadaşlarım, ne olursa olsun bu sürecin akabinde sizlerin yakalayacak olduğu enerji şu olacak: duygusallık, duygusal potansiyeller, gerçekten hani saf sevgi, temiz duygular ve en nihayetinde de arınma. Şimdi beni bilenler bilir. Ee, hani ben her zaman net tarih vermekten, net olmaktan yanayım. Burada birçoğunuz e, tabii ki kolektif bir açılım. E, daha net tarihler için Eftal Tarot Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Bireysel danışmanlıklar adına, ama birçoğunuz beş Ocak iki bin yirmi beş tarihine kadar olması gereken etki ve enerjileri çok rahat bir şekilde elde edip sizin için artık gerçekten iyi etkilerle, iyi enerjilerle dolu bir döngünün, bir dönemin başlangıcını gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. O yüzden bana kalırsa sevgili ikizler etkili arkadaşlarım, sakin enerjiler, sessiz enerjilerde kalıp o tarihe kadar, belki sessizlik tabii ki en geç, o tarihe kadar belki sessizliğin bitmesiyle çok büyük şeylere tanıklık edeceğinizi de bilmelisiniz. Hemen farklı bir desteden Sizler için destek almak istiyorum. Şöyle yapalım, dedikodu. Yani bu dönemlerde çok şey duyabilirsiniz, görebilirsiniz, tanıklık edebilirsiniz. Sizi çevresine anlatan, sizin hakkınızda konuşan partnerler, ex partnerler olabilir. Veya sizler çevrenize çok fazla e, partnerden, aşk hayatınızdan, genel enerjilerden bahsedebilirsiniz diye düşünüyorum. Hemen bir kart daha alalım. Evet, düşmanlık kartı. Yani diyorum ya, sıkıntılar, problemler yaşanmış. Ee, gerçekten hani inişli çıkışlı süreçler, belki hoşunuza gitmeyen, hoşnut olmadığınız şeyler tecrübe etmişsiniz. Ama genel hatlarıyla baktığımda burada aslında bu dönem akabinde gerçekten ama gerçekten hak ettiğiniz, e, beklediğiniz iyi enerjilerle dolu bir e, mutluluk sizler için kapıda olacak diye düşünüyorum. Hemen e, iki tane konuşma kartı alacağım. İsterseniz ikisine de niyet edebilirsiniz ya da sadece bir tanesini seçebilirsiniz. Ama şunu belirtelim. Yorumlarda birinci karta niyet ettim, bu birinci kart ya da ikinci karta veya her ikisine niyet ettim demeniz enerjinin size ulaşmasını sağlayan tek kanaldır. Bunda ihtiyacı olan arkadaşlar için tabii ki belirtmek istedim. Yorumlarda niyetlerimizi aldıysak birinci kartı seçtim, ikinciyi seçtim gibi hemen e, birinci kart ile başlayalım. Sevgili ikizler etkili arkadaşlarım. Kıskanç ve şüpheci biriyim. Kolay kolay güvenip yaklaşamıyorum. Bu sorunumu kendim çözmem gerekiyor. Şimdi arkadaşlar burada sizi şüpheye düşüren şeyler olabilir. Ya da bunun haricinde partnerinizde bu özellikler veya çözmesi gereken sıkıntılı durumlar olabilir. Bu dönem belki de sessizlik aşk hayatınızda çözümlenmeler getirecek diyebiliriz. İkinci kartı seçen ikizler etkili arkadaşlar. En kısa sürede beklediğin gibi bir adımla sana geleceğim, beni bekle. Çok net bir mesaj aldık. Yorum yapan, beğenen, abone olan herkese şifa olsun diyorum. Net tarihler, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle.